Günaydın.
Eyvah! Yakalandım. Bir avcı. <laughs> Yapmayın, etmeyin. Ben bir garip tilkiyim. Tavuklar bahane.
Günaydın. Çok komik görünüyorsun. Kimsin sen?
Ben bir e, tilkiyim.
Canım çok sıkkın. Biraz oyun oynayalım mı?
Çok isterdim ama olmaz. Seninle oynayamam. Evcil değilim ben.
Evcil ne demek?
Bağ oluşturmak diyebiliriz buna. Sen benim için diğer yüz bin küçük oğlan çocuğundan farklı değilsin şimdilik. Sana ihtiyacım yok. Senin de bana ihtiyacın yok. Ama beni evcilleştirirsen işte o zaman birbirimize alışırız. Dost oluruz ve severiz birbirimizi.
Hmm, anladım galiba. Benim bir çiçeğim var. Sanırım beni evcilleştirdin.
Sen beni evcilleştirirsen yaşamım değişir. Sen benim için bu dünyada biricik olursun. Ben de senin için bu dünyada biricik olurum.
Peki seni evcilleştirmek için ne yapmalıyım?
Bunun için çok sabırlı olmalısın. Önce çimenlerin üstüne, biraz uzağıma oturmalısın. Ben gözümün ucuyla seni izleyeceğim. Sen hiçbir şey söylemeyeceksin. Sözcükler yanlış anlamalara neden olurlar. Ama her gün biraz daha yakına gelebilirsin.
Hı hı.
Küçük Prens tilkinin dediğini yaptı. Her gün aynı saatte gelirsen daha iyi olur. Örneğin dörtte gelirsen ben üçte mutlu olmaya başlarım. Zaman ilerledikçe de daha mutlu olurum. Meraktan yerimde duramaz olurum. Saat dörtte gelmezsen endişelenmeye ve üzülmeye başlarım. Mutluluğun bedelini öğrenirim. Küçük Prens sonunda tilkiyi evcilleştirdi ve oyun oynamaya bile başladılar.